Merhabalar. Bu hafta çalıştığım bir kadın danışanımdan o kadar çok sadece ben miyim böyle hisseden, sadece ben miyim bunu yaşayan, ben miyim bu kadar korkan, ben asla başaramayacağım, herkes yapıyor, ben yapamayacağım gibi cümleleri o kadar sık duydum ki bunu sizlerle paylaşmak istedim. Vajinismus sorunu yaşayan bütün kadınlar bunu başaramayacağını düşünürler. E zaten bunu başaramayacağını düşündükleri için bu sorun var olmaya devam eder, değil mi? Başkalarının başarabildiğini, kendilerinin başaramadıklarını hissederler. Takdir edersiniz ki kaç kişiye anlatıyorsunuz bu sorunu ya da cinsel bir takım sorunlarınızı kaç kişiye anlatıyorsunuz ve doğal olarak kaç kişi size anlatıyor? Haberdar olmamanızın en önemli sebebi bu. Ama yalnız değilsiniz. on kadından yaklaşık biri birleşememe sorunu, vajinismus sorununu yaşıyor. Ama bundan haberdar değilsiniz. O yüzden yalnız değilsiniz. Kalabalık bir grup var ama bundan haberdar olmadığınız için yalnız hissetmeyin. Sadece duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Ve ortak duyduğum şey şu ki ben başaramayacağımı düşünüyorum. Ve başaramayacağımı düşündükçe erteliyorum. İşte burada o negatif sesin yanında bir cılız da olsa yapabilirim, ümit ediyorum, yapmalıyım, güveniyorum, yapacağım ya da başkaları yapmış ben de yapmak istiyorum gibi bir ses yakalarsanız bu sesin peşini bırakmayın, üzerine gidin ve ertelemek, zaman kaybetmek, özgüveninizi daha yitirmek yerine bu sorundan kurtulun derim.